Şimdi çok güzel bir konu aslında bu. Good at ve bad at diye. Ne işe yarıyor? Diyelim bir işte çok iyisiniz, bir işte de çok kötüsünüz. Bunu söylerken kullandığımız yapıdır diyebilirim. Mesela diyebilirim ki ben konuşmada çok iyiyim. Bunu nasıl söyleyeceğim? Veya ben İngilizce'de çok iyiyim. Nasıl söyleyeceğim? Bir örnekle göstereyim. Çok basit aslında. I am good at English. İngilizce'de iyiyim. Bu kadar basit. Veya kötüyüm bir şeyde. Neyde kötüyüm mesela? Bu tarafa da olumsuzlarını yapalım.
Koşmak.
I am bad at mesela French. Diyelim ki İngilizce'de iyiyim ama Fransızca'da kötüyüm. Yani çok güzel İngilizce konuşabiliyorum ama Fransızca iyi konuşamıyorum. Derken bu sadece ille dil mi olur? Hayır. İşte bir futbol, mesela futbolda iyiyim ama voleybolda kötüyüm. Bunu diyebilirsiniz. Ya tek kendiniz değil, başkası için de söyleyebilirsiniz. Mesela dersiniz ki Ayşe basketbolda iyidir ama voleybolda kötüdür. Nasıl söylersiniz?
Ayşe is
Ayşe is good at basketball.
Ayşe is
good at
good at basketball.
basketball. But
But
Ama ile bağlayabilirsiniz arkadaşlar. But. Çok güzel olur o zaman.
she is
She
she is bad at
bad at
bad at volleyball.
volleyball.
Bu kadar basit. Tek geniş zamanla mı yaparız? Hayır, geçmiş zamanla da yapabiliriz. Mesela ben yüzmede kötüydüm ama koşmada iyiydim diyeceksiniz. Nasıl söylersiniz?
I am I was good at
I was.
I am ne demek? Geniş zaman.
I was.
I was derseniz I was good at mesela swimming. Yüzmede iyiydim ama but I was bad at running.
Running. Koşmada kötüydüm.
Koşmada kötüydüm. Ing eki ne zaman geliyor arkadaşlar? Yani bu geçmiş zaman hiçbir alakası yok. Geniş zamanda da olsa ing eki gelebilirdi. Mesela I am good at English değil de I am good at speaking. Konuşmada iyiyim. I am good at running. Yani koşmada iyiyim demiş olursunuz. Demek istediğim, eğer iyi olduğunuz şey bir nesne ise böyle yazıyorsunuz zaten. Ama bir hareketse ing eki takacaksınız kesinlikle, tamam mı? Mesela şöyle bir cümle kurabilirim. I am good at cooking.
Yemek pişirmede iyiyim. Tamam mı? Demek ki kuralımız nedir? Good at ya da bad at'ten sonra ne getireceksiniz? Eğer fiil geliyorsa fiile ing eki takacaksınız. I am good at cooking. I am good at speaking. I am good at learning. Teaching. Bu şekilde cümle kurarsınız. Eğer fiilse mutlaka ing eki gelir. Geniş zamanda olsa, geçmiş zamanda olsa hiç fark etmez. Bütün fiil burada ing eki alır. Tamam mı? Bad at de olsa hiç fark etmez.
Gelecek zaman olsa.
But I, mesela I am bad at. Mesela bir yemek pişirmede iyiyim ama temizlikte kötüyüm. Cleaning. Temizlikte kötüyüm. Gelecek zamanda kurabilirsiniz. Mesela neyde iyi olacağım? Mesela İngilizce'de iyi olacağım diyeceksiniz. Nasıl söylersiniz?
Şimdi fiil gelirse nasıl ing eki gelecek?
I will be good at mesela English. İngilizce'de iyi olacağım. Veya diyeceksiniz İngilizce değil de mesela konuşmada iyi olacağım diyeceksiniz. Konuşmak bir fiildir sonuçta. Gene I will be good at speaking.
I will be good at speaking.
Yani gördüğünüz gibi zaman geçmiş zamanda olsa, geniş zamanda olsa, gelecek zamanda olsa hiç fark etmez. Hangi zaman olursa olsun good at ve bad at'ler fark etmez. Bunlardan sonra eğer fiil geliyorsa ing takarsınız veya nesne geliyorsa da takmazsınız. Tamam mı? Bu kadar basit. Mesela bunu peki sorusu nasıl olur? Yani bir diyalogta nasıl geçiyor muhabbet? Çok basit olur. Yani sen neyde iyisin diye bir soru soralım mesela. A soruyor. What are you good at? Sen neyde, pardon, sen neyde iyisin? Sen neyde iyisin? O da der ki I am good at teaching.
Öğretmek.
Öğretmede iyiyim demiş olursunuz. Ya da geçmiş zamanla mı sormak istiyorsunuz? What were you good at? Sen neyde iyiydin? Mesela okul yıllarında neyde iyiydin? In school times. What were you good at? Peki sen neyde iyi olacaksın dersek?
I will.
What will you be good at dersiniz aynı şekilde. Peki neyde iyisin? Öğretmedeyim. Peki hep sen mi neyde iyisin diye sorarız. Hayır. Mesela diyelim ki baban neyde iyidir?
Onlar da öbürü der.
Ya da amcan neyde iyidir? Veya neyde kötüdür? Veya çocuğun neyde iyidir? Hangi derste iyidir? Değil mi?
Hocam çoğullaştırabiliriz değil mi?
Çoğullaştırabilirsiniz değil mi? What is your son good at?
Senin oğlun neyde? D, D derken bu yaratır. İyidir. Oğlun neyde iyidir? Sen dersin ki
Resim
o da resim çizmede iyidir. Resim boyamada iyidir. He is good at painting mesela. Boyamada iyidir. Yani resim yapmada iyidir. Yağlı boya çalışmasında. Peki başka bad at'le de soru sorabiliriz. Fark etmez yani. Aynı mantık. Mesela what is Ayşe bad at? Ayşe neyde kötü? Ayşe yemek pişirmede kötü diyeceğiz mesela. Nasıl söyleriz?
Ayşe
Ayşe is bad at. Gene fiil geliyorsa ne yapacağız?
Cooking.
Ing eki.
Cooking.
Cooking. Tamam. Yemek pişirmede kötüdür. Geçmiş zamanda yapabiliriz, gelecek zamanda yapabiliriz. Bununla ilgili kafanıza takılan bir şey var mı?
Çoğullaştırırsak yine yani
Çoğul derken? Çoğul. Mesela tamam, onlar neyde kötüdür diyeceğiz.
onlar, bunlar, şunlar.
What are they bad at? Yani are koyarsınız. Tekilse is, çoğulsa are. Bu kadar basit. Geçmiş zaman mı yapmak istersiniz? Is'i was yaparsınız. What was Ayşe bad at? Ayşe neyde kötüydü? Ya da what were they bad at? Onlar neyde kötüydü? Bu şekilde söylersiniz. Cevap mı vermek istiyorsunuz? Onlar mesela neyde kötü?
Veya
Onlar anlamada kötü. They are bad at understanding. Anlamada kötü. Konuşması iyi ama anlaması kötü derken. Demek ki bu saatten sonra neyde iyi olduğunuzu, neyde kötü olduğunuzu rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Bu da bir güzel kalıptır. Yani good at, bad at kalıbı diyebiliriz. Tamam mı? Ha, çok pekiştirebilirsiniz de ben çok iyiyim de diyebilirsiniz. Mesela I am good at English demezsiniz de I am very good at English. Değil mi? Ya da olumsuz mu yapmak istersiniz? Mesela İngilizce'de iyiyim diyen insan İngilizce'de iyi değilim diyemez mi?
No. Der. I am not good at it.
I am not good at English. İngilizce'de iyi değilim. Veya Ayşe is not good at basketball. Ayşe basketbolda iyi değil.
Not.
Veya kötüdür de diyebilirsiniz. Fark eden bir şey yok. Aynı anlama gelir. Bir de şey söyleyeyim size. Olumlu olumsuz hallerini yaptık. Soru halleri de olabilir. Mesela başa atıyorum bunu. Am I good at English? Ben İngilizce'de iyi miyim? Diye öğrenci öğretmenine soruyor. Veya Ayşe basketbolda iyi mi? Nasıl sorarsınız?
Is başa. Yani bildiğimiz aslında geniş zamanda bu geniş zaman cümlesi ve durum cümlesidir. Sadece good at bad at klişesi var içinde. Normal soru gene aynı şekilde yapılıyor. Is başa geldi mi soru oluyor. Yanına not geldi mi olumsuz olur. Bunu diğerleri için de yapabilirsiniz. Mesela will başa gelir, soru olur. Ya da was başa gelir, soru olur. Will won't olur, olumsuz. Eğer zaten geniş zaman, geçmiş zaman ve buna biliyorsanız sıkıntı yaşamazsınız bu kalıbı anlamada.
Tumbala, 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 laika, tumbala, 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 la. Spiel balalaika, tumbala, laika, spiel balalaika, tumbala, la.